Modern yaşamda özellikle büyük kentlerde yaşayan insanlar kendilerini güvende hissetmeyi ister. Kalabalık sokaklarda, çok katlı binalarda yaşarken etrafımızdaki insanları tanımamız zordur. Başımıza neler geleceğini kestiremeyiz. Çevremizde olup bitenleri kontrol etmemiz, denetlememiz mümkün değildir. Tüm bunlara karşılık evimizi, arabamızı, iş yerimizi güvence altına alma ihtiyacı duyarız. Aksilikler meydana gelmeden önce kendimizi önlem almak zorunda hissederiz. Öte yandan hasta olma ihtimalini aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Önemsiz bir rahatsızlığımız bile olsa en iyi koşullarda tedavi olmak isteriz. Sonra bir de yaşlılık var. Herkes yaşlılığında rahat etmeyi hayal eder. İşte sigortacılık, modern dünyanın insanlarının tüm bu istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulmuş bir alandır. Tüm dünyada olduğu gibi Türk sigorta sektörü de başlangıçta ekonomik kayıpların önlenmesi için faaliyet göstermiştir. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren ise sigortacılık sektörü genişlemiştir. Özellikle sigorta ücretleriyle ilgili tarifelerin serbest bırakılması sektörün hızla gelişmesini sağlamıştır. Bugün herhangi bir alanda yatırımcılara risk olarak gözüken her şey sigorta şirketleri tarafından güvence altına alınabilir. Sektörel hareketlilik, sigorta şirketi sayısının artışını beraberinde getirmiştir. Bu olumlu gelişmeler sigortacılık alanında ciddi bir istihdam olanağı doğurmuştur. Sektör büyüdükçe firmalar arasındaki rekabet de artmıştır. Rakipler arasından sıyrılıp ön plana çıkmak isteyen firmalar en kaliteli hizmeti verme çabası içindedir. Bunun yolu da donanımlı ve yetişmiş elemanlarla çalışmaktır. Bu nedenle sigortacılık alanı içinde yer alan tüm meslekler birer uzmanlık alanı haline gelmiştir. Sigortacılık alanı günlük yaşamla ilgili her konu hakkında bilgi sahibi olmayı gerektiren bir alandır. Satış aşamasında görev yapanların öncelikle insan psikolojisinden anlaması gerekir. İdari kademelerde görev yapan meslek elemanları ise ekonomik ve sosyal gelişmeleri yakından takip etmeli, ayrıca işletme alanı ile ilgili konulara hakim olmalıdır. Bu alanda en önemli birimlerden biri de muhasebedir. Sigorta primlerinin takibi ve tahsilatıyla görevli meslek elemanlarının muhasebe bilgisine sahip olması istenir. Sigortacılıkla ilgili fiyatlandırma, hasar tespiti gibi işlemler de teknik bilgi gerektiren konulardır. Sigortacılık alanında göreve en alt kademeden başlayan kişiler, deneyim ve kişisel yeterliliklere bağlı olarak mesleklerinde yükselebilir. Mesleki eğitim almış sigortacıların iş imkanları sadece ülkemizde de sınırlı değildir. Başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere dünyanın her yerinde sigortacılık yapılabilir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.